Ne zamandır sevgilisiniz?
2-3 aydır falan. Yeni yeni tanımaya başlıyorum. Ciddiye bilmeden ilişkiyi bir test edeyim dedim ve size geldim. Çok garip hareketleri var.
Nasıl bir gariplik? Seri katil falan değil herhalde.
Görseniz anlayacaksınız. 22 yaşındayım. Güzellik uzmanıyım.
Birazdan evine temizlikçi olarak gideceğim ve onu test edeceğim.
Gizli kameralar kuruldu eve.
Aldatmaz diye düşünüyorum.
Hadi bakalım umarım dediğin gibi olur.
Hadi bakalım.
Merhaba Uğur Bey, nasılsınız?
Merhaba. Şöyle geçelim.
Tamam. Pek sosyal birine benzemiyorsunuz.
Doğrudur. Temizlik neden yapıyorsunuz mesela?
Para kazanmak için
Genç bir kızsın, her türlü para kazanırsın.
Pek hoş değil.
yavaştan başlayayım diyorum.
Yatakta beyaz beyaz şeyler var.
Niye beni izliyorsunuz?
Niye rahatsız mı oldunuz? Şu an beni çok yükseltti. O zaman ben bir duşa gireyim.
Oha gerçekten ekip arkadaşımızın yanında üstünü çıkartmaya kalktı. Kral kapının önünde durun. Adam hiç tekin bir ayak değil.
Kolay gelsin. Bitmedi mi işin?
Bitti aslında ya. Beni mi çekiyorsun ya? Şu an çıktım evden. Adam videolarımı falan çekti ya.
Aklım açık.
Selamünaleyküm.